Bugün meslek komitelerimizden arkadaşlarımızın bize ilettiği Mısır'la özellikle çelik mutfak eşyaları ihracatının yoğun olduğu ülkeyle ödeme problemi vardı. Bu ödeme probleminden dolayı birçok sıkıntılar yaşadık. Hala da yaşıyor idik. Önce Ticaret Bakanlığımıza müracaat ettik. Dedik ki bu ödeme sistemini şu şekliyle değiştirebilir miyiz diye. Onlar hazineye müracaat ettiler. Yoğun bir çalışma, görüşme ve ricanın sonunda dün resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Metal mutfak eşyaları sektörümüz Mısır'a ihracatta yaşadığı sorunlarla ilgili olarak taleplerimiz kabul edilmiş ve ihracat genelgesinde yayınlanmış bulunmaktadır. Bu itibarla Mısır pazarında yaşadığımız sorunlara yönelik olarak Ticaret Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı ile yaptığımız yoğun ve ısrarlı girişimlerimiz sonucunda ihracat bedellerinin ihracat tarihinden itibaren 180 gün içerisinde yurda getirilmesi ve söz konusu bedellerin en az %80'inin bir bankaya satılması zorunluluğundan muaf tutulan ülkeler listesine Mısır'da ilave edilmiştir. Bu bizim için oldukça sevindirici ve mutlu bir haber. Neden bu kadar sevindirici? Çünkü siparişi alınmış, sipariş edilmiş, üretimi yapılmış, stokta bekleyen, yine çoğu metal mutfak eşyası olan, bir kısmı tekstil olan ürünler şu an depomuzda ve gitmiyor. Gidemediği için de bedelleri ödenemiyor. Ödenmediği için de yurda gelecek döviz gelmiyor ve işletmelerimizi de nakit sıkıntısına sokuyor idi. Bunun 2 ay önceki hızlı bir piyasa araştırmasındaki gördüğümüz sonuç, depoda bekleyen mal tutarımız Kahramanmaraş için 36,5 milyon dolar. Bu sabit duran mal birkaç zaman içerisinde kısa bir sürede ülkeye, Mısır'a gidecek ve ödemeleri gelecek ve yılbaşından önce de bunlar tahsil edilmiş olur inşallah diye düşünüyoruz. Büyük bir meblağ bu krizin yaşandığı, özellikle nakit krizinin yaşandığı, sıkıntıların yaşandığı dönemde bunlar bizim üreticimiz ve ihracatçımız için oldukça kıymetli, oldukça önemliydi. Meslek Komiteleri toplantımızda ve fuarda bana iletilen, İstanbul'daki Züccaciye Fuarı'nda bana iletilen bu soruyu buraya gelir gelmez takibe başladık. Sonunda da dediğim gibi dün istediğimiz gibi, arkadaşlarımın istediği şekilde resmi gazetede yayınlandı ve yasalaştı. Ben hem sektördeki arkadaşlarımıza hem de Kahramanmaraş'ımıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.